Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün çocuk elbisesini dikeceğiz. Ee, dikeceğimiz çocuk elbisesi çok pratik. Hem kesimi çok pratik, hem dikimi çok pratik. Hem de e, çok kolay anlaşılır e, bir elbise. Yani herkesin dikebileceği bir elbise. Şimdi ben e, kumaşımı şu şekilde iki kat serdim. Kumaşım iki kat. Kumaşımın boyu altmış dokuz. Kumaşımın boyu. E, kumaşımın eni de kırk üç. Yani kumaşımın bu tarafı kumaş katına geliyordu. Şimdi ben bunu kumaş katını ayıracağım. Yani ortadan keseceğim. E, kumaşımızı kestik. Zaten iki kat sermiştim. Ama burası kumaş katına geldiği için ortadan kestim. Arkadaşlar şöyle iki tane de lastiğimiz var. Lastiğimizin boyu otuz santim. Bu da otuz santim. Bu da otuz santim. Şöyle otuz santim. Bu da otuz santim. Şöyle bir iki santim kaymış olabilir. Şuradan ölçeyim. otuz santim. Bu da otuz santim. Ee, bu lastiğin uzunluğu e, kız çocuklarda bedeni yani göğüs çevresi altmış santim olan e, ölçüler için. Göğüs çevresi altmıştır. Yani benim kullandığım e, bu ölçü e, göğüs çevresi altmıştır. altmışı e, ikiye böldük. otuz santim, otuz santim. E, göğüs çevresini yani beden e, ölçüsünü bu lastik temsil ediyor. Şu şekilde iki tane de iki adet de e, yine aynı şekilde kestiğim e, şey var. Parçalarımız var. Bunlar da askı olacak. Bunların da boyu e, yirmi altı, eni de e, dokuz santim. Boyu yirmi altı santim, eni dokuz santim. Şimdi bunları da e, bir kenara koyuyoruz. Şöyle şuraya bırakalım. Böyle bir santimden katlayacağız önce. bir santimden katladıktan sonra şöyle beş santim genişliğinde böyle dikeceğiz. Eğer e, eğer düzgün yapamıyorsanız önce e, böyle bir santimden dikin, sonra katlayın veya ütüleyin. Şimdi ben ütüleyeyim. O şekilde daha kolay göreceksiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir santimden daha kolay olsun. Katladım ve ütüledim. Her iki parçayı da. Bakın şu şekilde. Şimdi bunu beş santimden katlayacağız.
beş santimden katlamak için şöyle ölçüyorum. beş santimden katlıyorum. Şu şekilde beş santimden katlıyorum. Bunun da kolay bunun da kolay yolu beş santimden ölçün ve iğneleyin. beş santimden ölçüyorum ve katlıyorum. Aslında dört santimden de katlayabilirsiniz. Ee, ama ben üst tarafını biraz tok durmasını istiyorum. Geniş durmasını istiyorum. O yüzden beş santimden katladım. Bakın beş santimden katladım. Şimdi diğer parçamızı da katlayacağım. Şimdi <clears throat> her iki parçamızın üst kısmını beş santimden katladık ve iğneledik. Şunu da göstereyim. Bakın bu şekilde. Şimdi bir milimden buradan dikeceğiz. Bunu da bir milimden dikiyoruz. Her ikisini de beş santimden diktik. Ee, yani beş santimden katlayıp bir milimden diktik. Şimdi, şimdi bu lastiğimizi şöyle ölçüyoruz, koyuyoruz. Bizim lastiğimiz e, kaç santimdi? Şimdi üç buçuk santimden çiziyorum ben bunu. Santimden bakın bu şekilde e, işaretledim. Şimdi bu işaretlediğim yerlerden, çizdiğim yerlerden makinayla bir dikiş e, geçeceğim. Kaydırmamak, e, bu dikişi kaydırmamak lazım. Eğer kaydırıyorsanız işaretlediğiniz yeri boydan boya düzgün bir şekilde çizebilirsiniz.
Aynı şekilde bu parçayı da üç buçuk santimden çizip işaretleyip dikeceğim. Şimdi toplu iğne ile lastiğimizi geçiriyoruz. Bakın lastiğimizi geçirdik. Ben şimdi bu lastiğimi bu tarafta iyice sabitleyeceğim. Lastiğimi tam kenarda sabitliyorum. Burada sabitledim e, lastiğimi. Şimdi aynı işlemi bu tarafta yapıyorum. Bakın. Aynı işlemi buna da yapıyorum. Şimdi lastik kısımları bitirdik. Şimdi de askılarımızı dikeceğiz. Askılarımızı dikmek için şöyle iki tane askımız vardı hatırlıyorsanız. Askılarımızı ters çevirdim ve katladım. Bakın. Şimdi e, askılarımızı dikmek için şu e, kat var ya, şu kat e, kısmından. Kat kısmından başlıyoruz. Şu altını böyle dikiyoruz. Ondan sonra buraya kadar e, bir e, ucunu ise açık bırakıyoruz. Bir ucunu dikiyoruz, bir ucunu açık bırakıyoruz. Aynı şekilde bunu da şuradan başlıyoruz, dikiyoruz ve bu üstünü de e, çevirmek için yine açık bırakıyoruz. Şimdi bunu diktik. Aynı şekilde bunu dikiyoruz. Bak. Şimdi düzüne çevirmek için şöyle bir tornavidadan yararlanıyoruz.
Askılarımızı çevirdik. Şimdi ben bunu düzgün bir şekilde ütüleyeceğim. Arkadaşlar şimdi ben bunları düzgün bir şekilde ütüleyip geliyorum. Arkadaşlar askılarımızı bu şekilde e, ütüledik. Dikişini orta kısmına getirdik. Şimdi askılarımızı nereye yerleştireceğiz? Bu kenardan yedi santim ölçüyorum. yedi santim ölçtüm. Şuraya bir iğne takıyorum. Bakın. Aynı şekilde bu taraftan da yedi santim ölçüyorum. Buraya da bir iğne takıyorum. Şimdi ölçtüğüm bu yedi santimin hemen alt kısmına askımı yerleştiriyorum tersinden. Şu şekilde göstereyim. İğnemiz burada. Hemen iğnemizin üzerine bu şekilde yerleştiriyoruz. İğnemizi taktığımız yere askımızı yerleştirdik. İğneyle tuturduk. Aynı şekilde diğer askımızı da iğnenin e, koyduğumuz yere, yani yedi santimin bulunduğu yere yerleştiriyoruz. Ve bunu da yerleştirdik. Şimdi buradan askımızı dikeceğiz. Şunu da dikiyoruz. Bakın arkadaşlar askılarımızı diktik pratik bir şekilde. Şimdi aynı şekilde bunu ölçüyoruz. Bu da şu şekilde askımızı yerleştiriyoruz. Yerleştirdik ve iğneliyoruz. Aynı şekilde bunu da ölçüyoruz. Askı buraya gelmiş. Pratik bir şekilde askımızı buraya yerleştiriyoruz.
Şimdi yine ne yapıyoruz? Askımızı dikiyoruz. Bu şekilde askılarımızı diktik. Bakın bu şekilde. Şimdi ters çeviriyoruz. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Şimdi yan dikişlerini yapacağız. Bu şekilde yan dikişlerini bu şekilde dikiyorsunuz. Elbisemizin yanlarını diktik. Şimdi etek uçlarını dikeceğiz. Ee, şöyle. Şimdi elbisemizin etek uçlarını şöyle yarım santimden katlayıp dikiyoruz. İnce katlıyorum ve e, dikiyorum. Yarım santimden kat içeriye doğru katlayıp bir milimden üstünden dikiyorum. Elbisemizi diktik. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi elbisemiz bitti. Bakın şu şekilde göstereyim. Askılı, çok kolay, pratik bir elbise. Sadece ihtiyacınız olan lastik ve kumaş. Çocuklara çok güzel yakışıyor bu tür elbiseler. Bakın gördüğünüz gibi. E, boyunu istersen daha uzun yapabilirsiniz. Ben boyunu kısa yaptım. Siz isterseniz boyunu daha uzun da yapabilirsiniz. Veya etek uçlarına herhangi bir fisto, dantel bir şey kurdele geçirebilirsiniz. Bu şekilde ben sade yaptım. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca zil sesini açarsanız bir sonraki videomlarda da haberdar olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.